Doktor Bey, durum nasıl?
Alpay Bey'i şimdilik tedbir amaçlı uyuttuk.
Durumu o kadar mı kötü?
Bunu söylemek için çok erken. Bakın, beyin travmalarında refleks uyanma hareketlenmeleri olur. Bu çok tehlikelidir. Kendisine zarar vermesin diye tekrar şu an uyuttuk.
Peki yani uyandığında onda böyle kalıcı bir hasar olacak mı?
Açıkçası tek endişemiz beyin kanamasına bağlı bir komplikasyon gelişmesi. Şu haliyle stabil olarak devam ederse sağlıklı uyanması mümkün. Ama bunun için net bir şey diyemem. O yüzden bekleyeceğiz. Müsaadenizle.
Peki.
Geçmiş olsun. Umarım sağlıklı bir şekilde uyanır. Daha yapacak çok işimiz var kendisiyle.
Sen nasıl bu kadar rahatsın ya?
Yo. İşte rahat değilim. Aksine olan biteni merak ediyorum. Bir an önce de dinlemek istiyorum. Anlatın bakalım işler bu hale nasıl geldi? Yani siz şimdi hiçbir şeyden haberiniz yoktu diyorsunuz öyle mi?
Kenan gerçekten bilmiyordum. Ya ben bilsem engel olmaz mıyım böyle bir şeye? Hastaneye geldiğimde öğrendim gerçekten. Adam gitmiş herkese ben Melek'in donörüyüm demiş.
Size geldiğim akşam halinden belliydi bir işler çevirdiği. Üzerine basa basa sordum. Alpay ben malımı bilirim. Sen de mi fark etmedin bir şey İdris?
Yani abi şey, yani hani ben sana söylemiştim hatırlarsan. Bu Halil'le Cuma ile çok uğraşıyor falan diye. Sen de bunu Adana'ya göndermiştin ondan sonra. Zaten ben de işin geri kalanını hep yengeden öğrendim.
Evet Kenan yani Alpay'ın üstünden bu Halil'le yaptığı anlaşma çıkınca biz dedik ki İdris'le kesin bunlar bu yüzden birbirine girdi. Bir saniye şey yapacağım ben bulacağım. Şuraya koyduğumu hatırlıyorum ama bulamıyorum ki kağıdı. Allah Allah.
Ne kağıdı ne anlaşması bu?
İşte yani Alpay'ın Halil'le yaptığı anlaşma.
Daha iyi misin?
İyiyim canım, çok daha iyiyim.
Ben gideyim artık, geç oldu. Bir şey olursa bana haber verirsin, olur mu?
Defne aldı.
Defne aldı kağıdı. Geldi bana zaten bir iyi davrandı, ben anlamadım ki. Meğer niyeti Halil'i kurtarmakmış bunun.
Ben de Alpay'la seni Adana'ya göndererek kurtarmak istemiştim. Alpay'ın rahat durmayacağı belliydi. Şimdi ah vah etmenin bir faydası yok Funda Hanım. Önünde sonunda albayımın şantajı ortaya çıkacak. Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar. Alpay keçi sandı kendini, her dala sıçradı.
Kenan lütfen yapma. Halil'in hiçbir suçu yok ya.
Kanun nazarında elbette var. Kim bilir ne yaptı da delirtti tabii. Şimdi işin yoksa Alpay'ı sıyır bu işten, bir de Halil'i kurtar.
Halil'i niye kurtarıyormuşsun ya? Sen yani ortağını bu hale getiren bir adamı mı kurtaracaksın? Ona mı yardım edeceksin?
Alpay kendi kaşınmış.
Kahretsin.